Al kuzum. Sağ ol. Ne oldu, açmadım kapıyı. Ne yapacağız peki ya?
Hiç bilmiyorum. Sakinleşmesini bekleyeceğiz artık. Aa, siz ne yaptınız ya? Konuşamadık bir türlü. Ne oldu Seniha Hanım, ne dedi?
Üf, bir bağırdı, bir çağırdı, kızdı falan.
Yani haklı. Ama o kadar inat ettiniz ki. Kadın da delirdi artık.
Tam tam biliyorum ya ama ben halledeceğim. Bu işleri halledeceğim. Bak görürsün. Teyzoşuma da herkese de göstereceğim Şebnem Gürsoy'un kim olduğunu.
Nasıl olacakmış o?
Öncelikle kafeye geri döneyim diyorum. İşlerin başına bir geçeyim. Sonra kafeyi büyüteyim. Bir dekorasyon yapayım, bir bir şey yapayım. Böyle kafemiz büyüdükçe büyüsün, büyüdükçe büyüsün. Sonra da franchise vermeyi düşünüyorum. Yani başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin dört bir köşesine bizim kafemizin adını duyuracağım. Hiç merak etme. Neden? Çünkü benim adım Şebnem Gürsoy. Tabii adımı doğru söyleyerek işe başlasam daha güzel olacak galiba.
Günaydın abi.
Günaydın mı değil mi anlayacağız.
Ne oluyor abi, ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ki. Hayırdır gençler?
Tabelayı indirin dediler, indiriyoruz abi.
Kesin Özgür'ün işidir.
Bence o kadar da emin olma abi. Kolay gelsin.
Ben diyorum ki Erdemciğim burayı komple yıkalım, kiremit yapalım, daha havalı durur.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Siz arka tarafa bir gözden geçirin isterseniz.
Ne oluyor? Bir problem falan mı var?
Niye olsun ki?
E şöyle bir etrafına bak, ha? Anlarsın herhalde.
Ha sen onu diyorsun. Ah biliyorsun Müfit abicim, ortaklar sadece Aydın'da bir mahalle adı değil. Ben bu kafenin ortaklarından biri olarak burada bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Dekorasyon olsun, estetik doku olsun, algı olsun, bir bir şey olsun. Siz hiç karışmıyorsunuz. Teyzoşumla birlikte sadece bitince beğeniyorsunuz, okey?
Peki canım, öyle olsun.
Ne haber? Önce küçük değişikliklerle başlayalım diyorum. Ne bileyim bir tabela olsun, bir dekorasyon olsun.
E biraz önce duvarı eksiltecektin.
Aa, ondan vazgeçtim, onu sonra yapacağız. Masalarla başlarız artık. Bir de badana boya şart tabii.
İyi de boyası yeni yapıldı buranın.
Olabilir. İçimiz ferahlasın. Zaten ben sevmiyorum krem krem, kirli gösteriyor. Ayrıca Erdem Bey'le renk haritasına baktık. Bir sürü renk gösterdi.
Erdem Bey iç mimar herhalde.
Ta kendisi. Şu an kendisi işte ustalarla görüşüyor.
E ilk başta demek ki böyle küçük değişiklikler yapacaksın.
Evet evet, şöyle masaları diyorum öteye iteleyelim. Şöyle şurada bir alan açalım.
Neden o?
E, insanlar sıraya girebilsin diye.
Ha siz şimdi diyeceksiniz ki bu kafe o kadar iş yapmıyor. Ama yapacak. Benim yaptığım değişiklikler sayesinde yapacak. Göreceksiniz insanlar burada kuyruk olacak. Kapıdan bacadan girmeye çalışacaklar. Çünkü benim adım Şebnem Gürsoy.
Hadi bakalım.
Tabii yani bu yüzeysel değişiklikler bize bir elli yüz bine patlayacak.
Ne?
Merak etme. T L değil, euro.
Ay oh ya, içim rahatladı.
Müfit abicim biliyorsun bu işler parasız olmuyor. Ya sen bana bırak, merak etme ben halledeceğim.
İşte o para konusunu nasıl halledeceksin?
Bilmem, şu an onu düşünmedim. Kredi çekeriz, ne bileyim senet falan yaptırırız.
Ha iyi fikir. Senet yaptıralım. Sonra onları ödeyemeyelim. Mafyatik adamlarla başımız belaya girsin. Sonra adamlar bizi vursun falan.
O da olabilir ama yani ben onları düşünmüyorum şu anda. Pozitif düşünüyorum. Ne demiş Aymiloş'um? Pozitif düşün, pozitif olsun. Neyse neyse ben çok goy goy yaptım burada. İşin başına döneyim bari. <laughs>
Ne yapacağız bu kızı ya?
Sevgilim bir bakabilir misin?
Hiç bilmiyorum abi.
Nasıl? Bir ferahladı sanki değil mi? Bir rahatladı mekan.
Evet, haklısın.
Ya hala teslimat olmadı. Saat kaç yani? Şimdi müşteri gelse ne yemek vereceğiz ona bugün?
Aa, ben sana söylemeyi unuttum tabii. Biz artık o yemek şirketiyle çalışmıyoruz.
Ne, neden?
Çünkü artık her şeyimizin en kalitelisini, en pahalısını getirtmeye karar verdim. Mesela parmesanımız olsun, makarnamız olsun onlar İtalya'dan. Trüf mantarımız Bolonya'dan. Somonumuz da Norveç'ten.
Yani bunları biz getirtiyoruz buraya, biz.
Aynen. Yani bugün bir yıldızlı restorandan neyimiz eksik değil mi?
Herhalde yıldızlarımız eksik değil mi?
Doğru bir yaklaşım, bravo. O yüzden işleri sıkı tutmamız lazım değil mi? Ben daha önce gelen malların hepsini inceledim. Çok cafcaflı paketler ama hepsinin üstüne Made in Turkey basmışlar.
Ha iyi, kahveyi de o zaman Brezilya'dan getirtelim.
Aa bak, işte takım ruhu buna denir. Yani Brezilya kahvesinden çok emin değilim. Kolombiya çekirdeklerini daha çok seviyorum ama tadım yapmam lazım. Şimdilik organik çekirdeklerle idare edeceğiz. Tabii bunun bir çikolatası var, bir sıcak çikolatası var değil mi?
Hmm, Şebnemciğim bak ben sonuna kadar seni destekliyorum ama yani bir şey düşünmeni istiyorum. Şimdi bunların acaba maliyeti ne kadar olacak? Biz bunun altından kalkabilecek miyiz?
Bir de araya giriyorum kusura bakmayın ama yani bu konseptteki bir mekan yani daha çok Nişantaşı, Etiler, ne bileyim bir Bebek'te daha iyi olurdu. Yani bir de fiyatları düşünürsek.
Öncelikle Müftü abiye cevap vereyim sevgilim. Para konusunu ben halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Sana gelince sevgilim. Hı. Şimdi zaten benim amacım bu. Ben burayı Anadolu yakasının en hip mekanı haline getirmek istiyorum.
Müşteri geldi ya. Ne yapacağız şimdi? Hay Allah.
Ben hallederim. Hoş geldiniz.
Ya hiçbir şey olmamış gibi bir de gidip sipariş aldı. İnanılır gibi değil.
Buyurun.
Afiyet olsun. Ee, ben size hallederim dememiş miydim?
Hı hı. Yani bugün Hafize teyzeye para kazandıracağız, anlaşıldı.
Yani olabilir ama önemli olan müşteriyi kaybetmemek.
Bu yemeklere toplam ne kadar verdin?
seksen altı lira.
Güzel. Kaça satıyorsun peki?
yetmiş iki.
Harika. E hayırlı olsun o zaman Şebnem. Yani bu gidişle düşünecek olursak Hafize teyze bizim mekanı alır. Hatta üstüne kat bile çıkar.
Neden hep bir kötümsersiniz? Ne bu böyle hep bir çemkirmecilik, bir bir şey beğenmeme? Hayret bir şey. Kaostan mı besleniyorsunuz arkadaşım siz?
Pardon, bir bakar mısınız?
Tabii.
Sen hiç merak etme Müfit abi. Eminim kendisini toparlayacaktır.
Göreceğiz bakalım. Neyse ben şimdi eve gidiyorum. Sonra uğrarım. İşin başından sakın ayrılmayın, tamam mı?
Sen merak etme abi, ben buradayım.
Afiyet olsun.
Canım neredesin?
Aa buradayım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Ee, evde miydin bugün?
Canım hiç dışarı çıkmak istemedi. Ben de evde oturdum. Ee? Şebnem geldi mi kafeye?
Geldi mi de ne kelime ya? Fırtına gibi daldı kafeye. Her şeyin altının üstüne getirdi.
Hadi canım.
Evet. Yani değişiklik yapmaya karar vermiş. Bir de gittim, masalar bir tarafta, tabela bir tarafta. Bir de iç mimar tutmuş. Evet, bizim tedarikçiyi de değiştirmiş. Yani anlayacağın canla başla çalışıyor.
İki günde sıkılır o şimdi.
Yok yok, bence öyle değil. Verdiğin ayar iyi gelmiş.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, tabii her zamanki gibi biraz abartmış. Ama ortak bir noktada buluşacağız herhalde. Benim derdim şey yani bunu ona, yani onu pek kırmadan, üzmeden yapmak.
Evet. Bir süre ellemesen, hazır böyle heveslenmişken.
Tamam canım, öyle bir niyetim yok zaten. Sadece maliyeti düşürmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Onu da herhalde sonra oturur konuşur hallederiz diye düşünüyorum.
Tabii canım. Umarım iki günde sıkılmaz da şu işe devam eder, bitirir.
Selim.
Efendim kuzum. Almila? N- ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Ne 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 ne? Aa, hadi size bak sen. Tamam. Tamam. Şimdi derin bir nefes alıyorsun. Heh. Al derin derin. Heh. Çok yavaşça. Nefes al. Almila'cığım tane tane konuş. Anlamıyorum. Space tuşun açık mı kaldı senin ya? Hadi tane tane anlat bakalım.
Ne anlatayım Şebnem, ne anlatayım? Yüzüme baktı. Tamam hepsi başta bir oyundu. Önemsemedim ama şimdi seni seviyorum dedi. Oyundu dedi Şebnem. Sonra yüzüme baktı böyle. Sanki onun boynuna atlayacakmışım gibi. Sanki kalbimi hiç kırmamış gibi. Seni seviyorum beraber yaşayalım dedi bir de utanmadan.
Almila?
Of. Ben hiç iyi değilim Şebnem, hiç iyi değilim.
Almila'cığım. Almila orada mısın? Almila orada mısın ya? Korkutma beni.
Ya buradayım Şebnem.
Heh. İyi iyi de neredesin? Tarif et bana.
Ee, işte burada bir tane ağaç var.
Ağaç mı? Ay gerçekten şahane bir tarif ya. Allah Allah saçmaladın iyice. Bir doğru düzgün tarif etsene ya. Ya hadi ya da boş ver. Sen bir taksiye atla gel hadi.
Gelemem.
Ay ne demek gelemem ya? Allah Allah nereye gideceksin? Hadi eve gel.
Ben oraya gelemem Şebnem.
Ne demek buraya gelemem? Almila'cığım. Canım, canımın en bir içi. Hadi tatlım bak. Hadi buraya gel. Bak burası senin evin. Hadi.
Benim evim, benim evim İzmir Şebnem. Ben İzmir'e gidiyorum. Hemen şu anda İzmir'e gidiyorum.
Ay.
Şebnem çık git odamdan ya, git uyu.
Ama kod kırmızı teyze hoş.
Yine ne var?
Almila zor durumda.
E bu sürpriz bir şey değil ki. Rutin artık. Ya dönüşümlü olarak ya da toplu halde zor durumdasınız zaten. Kaçak gelinler.
Ya kız çok ağlıyor. Sakinleştiremedim. Hem gecenin bu saatinde tek başına sokakta.
E ne işi var sokakta? Atlasın bir taksiye gelsin eve.
Gelmem diyor. Her şey bitti diyor. Ben İzmir'e döneceğim diyor. Ya ne olur bak kapında Sebastian olayım ya.
Şebnem ben ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun?
Ya gidelim arabaya binelim Almila'yı alalım ne olur.
Yok artık.
Ya bak ama bak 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 önünde diz çöküyorum ne olur.
Yok canım daha neler. Ya niye bakıyorsun öyle? Ya öyle bakıp durma. Hayatta olmaz. Of Şebnem of. Bir türlü uyutmadınız yani. Pes.
Haklısın Seniha Sultan.
Ya siz hiç akıllanmayacak mısınız?
Haklısın Seniha Sultan.
E peki nerede bu kız?
Haklısın Seniha Sultan. Ha, ben, ben tarif edeceğim sana.
Bu yaşa geldin hala araba kullanmayı beceremiyorsun.
Teyze hoşçum, sen bana küçüklükten beri söylemiyor musun? Bir kadının arabadaki yeri ön koltuk değil arka koltuktur. Bir kadın kapısını açmaz açtırır diye. Ama şimdi sen kullanıyorsun.
Tamam, arka koltukta oturabilir ama bu hiç araba kullanmayacağı anlamına gelmiyor. Of Şebnem, of! Buralarda olduğuna emin misin? Yok işte. Nerede bu kız?
Emin çok iddialı bir kelime teyze hoş. Yani ben şiddetle buralarda olduğunu düşünüyorum. Yani bu civarı tarif etti.
Şiddetle bu civarda. Arasana şu kızı.
Ay, arayamıyorum teyze hoş. Kız çok ağlıyor. Anlamıyorum söylediklerini. Yarısı hıçkırık, yarısı kelime. Anlamıyorum.
Uf, siz beni öldüreceksiniz. Ya kızın başına bir şey geldiyse?
Biz de <laughs> o durumu bertaraf etmek için geldik ya teyze hoş.
Of Şebnem, of!
Almila mı o? Almila'cığım!
Ne bağırıyorsun öyle mahalle kadınları gibi? Almila! Geldik Almila, geldik.
Almila. Şebnem. Geldik bak geçti.
Almila, iyi misin güzelim? Ha? Tamam, şimdi eve gidiyoruz. Şebnem, sen Almila'nın yanına otur. Geç yanına.
Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim.
Almila.
Bırak uyusun. Yarın sakin kafayla daha rahat konuşulur.
Seni üzmeyi hiç istemedim.
Hadi gel.
Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim. Yeniden buluşsak.
Toplantı on ikiye alındı. Her şeyin eksiksiz olmasını istiyorum, haberiniz olsun.
Sen hiç merak etme baba. Şebnem şimdiden hazırlıklara başladı bile.
Güzel. Bu toplantıda yalnız Mehmet Bey değil, şirketin diğer ortakları da hazır bulunacak. Ve son imzalar atılacak. O yüzden hiçbir şey eksik olmasın.
Siz hiç merak etmeyin Harun Bey. Hiçbir aksilik çıkmayacak.
Hadi bakalım. O zaman size güveniyorum.
Ben o zaman son kontrollerimi yapayım.